Herkese selamlar. Evet, Truckers of Europe üç ile ilgili efsane ve bomba gibi bir güncelleme haberiyle karşınızdayım arkadaşlar. Yine videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bu tarz videolar için de yine videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum sizlere. Evet, yine videomuza geçecek olursak da bu videomuzda sizlerle birlikte Truckers of Europe üç için beklemiş olduğumuz efsane güncelleme detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, biliyorsunuz ki yakın zamandan beri Wanda Sofya şirketi ve Webbaron şirketinin ortak olarak çıkartmış oldukları yeni oyun ve devamlı yeni grafik çalışmaları vesaire bulunuyordu. Aynı şekilde Truckers of Europe üçte beklemiş olduğumuz birçok yeni özelliğin ve efsane özelliklerinin yine yeni oyunlarında görmüş olduk. Evet, asıl yine videonun kapak resminden ve yine başlığından görmüş olduğunuz gibi bomba bir yine gelişme bulunmakta. Hemen ekrana bu bomba gelişmenin ekran resmini getirmek istiyorum sizlere. Evet, bu görsel oyundan yine çekmiş olduğum bir görsel ki zaten biliyorsunuz ki yeni çıkan tır oyunu ben de sizler gibi indirmiş durumdayım. Yine deneyimlerimi ve bu video içerisinde sizlere sunmuş olduğum güncelleme bilgilerini aktarmış olacağım. Evet, ekranın sol üst tarafında bizleri karşılayan bir oyun içerisinde tabela yer alıyor ve bu tabelada dikkatinizi çeker ki yerli ve milli olan aracımız yeni TOGG'u görebiliyoruz. Ve TOGG'un bu şekilde yine bizlere bir tabela aracılığıyla bir işaret olarak sunulması bence ilerleyen dönemlerde yine D L C modu olarak da oyun içerisinde TOGG'u görebileceğimiz anlamına geliyor. Ki zaten yapımcılar biliyorsunuz ki oyun içerisinde multiplayer özelliği, devamında ise D L C modu, yani kendiniz istemiş olduğunuz programlayabileceğiniz araçları ekleme özelliğini oyuna getirecekti. Ve yine sizlere videomda şunu söyleyebilirim ki D L C modu güncellemesi olarak en ama en üst seviyede gelme ihtimali yüksek olan araçlardan bir tanesinde TOGG T on X olduğunu yine bu videomuzdan görmüş oluyoruz. Devamında ise yine oyun içerisinde bizlere sunulan ek özellik olarak uzun şasi ve görmüş olduğunuz gibi yeni trafik araçları da oyuna gelme ihtimalini oldukça arttırıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi yani şu anda oyun gittikçe kendini geliştiriyorken bu tarz çalışmaların da açıkçası bizlere sunulmuş olması ve multiplayer güncellemesini zaten ilk güncellememizde bekliyorduk ve çalışmaların üzerinde durulduğu şu anda söz konusu. Tamamen oyuna gelmesi yüksek ihtimalle tahmini güncelleme bilgileridir. Aynı şekilde yavaş yavaş videomuzun sonuna gelecek olursak da umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Evet, kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle. Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Truckers of Europe üç yeni büyük güncelleme hakkında konuşmuş olacağız. Evet, videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bu tarz videolar için de videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum sizlere. Öncelikli olarak bir önceki videomda sizlere duyurmuş olduğum yapımcıların paylaşmış olduğu artı otuz yeni güncellemeden bahsetmiştik. Ve bu güncellemeler arasında beklemiş olduğumuz yeni tır çekicilerinden tutun da yine multiplayer güncellemesi, kabin aksesuarları ve gelmesini beklemiş olduğumuz birçok daha yenilik de yine bu artı otuz güncelleme içerisinde bizleri bekliyordu. Aynı şekilde tarih olarak net bir tarih belirli değilken yine yapımcılardan ortalama olarak beş ila altı ay içerisinde yaklaşık olarak bahsetmiş oldukları bu otuz güncellemenin tamamının gelmesi yönünde. Ve dediğim gibi bu otuz güncelleme içerisinde kesin olarak beklemiş olduğumuz bazı kısımlar var ki yeni haritalar, yeni haritaların yanında ise beklemiş olduğumuz farklı animasyon grafikleri. Yani artık şu anda bu aracı kullanan adamın görmüş olduğunuz gibi animasyon grafiğini gerçek bir şekilde Görmüş olacağız. Şu anda herhangi bir şekilde oyunda böyle bir şey mümkün değilken yeni ortak bir şekilde çıkartmış oldukları yeni kamyon oyununda bu güncelleme mevcut arkadaşlar. Ve aynı şekilde ortak bir yapım oyunu olduğu için de muhtemelen çoğu grafikler aynı şekilde bu oyuna aktarılmış olacak ve devamlısı beklemiş olduğumuz yenilikleri bizler en yakın zamanda bu oyunda, yani Truckers of Europe üçte görmüş olacağız. Ekstra olarak evet, uzun zamandır oyuna yeni bir tır çekicisi gelmiyor veya bununla ilgili herhangi bir duyuru yapılmamış durumda. E, şu anda en çok popüler olan tırlara ve Avrupa bazında kullanılan tırlara bakacak olursak da oyun için gündemde olan Volvo'nun en son kasa olan F H modelleri yer almakta ki bununla gelme ihtimali oldukça yüksek ve Actros modelli tırlara da bakacak olursak da evet, bu tırların oldukça yine oyun eklenme oranı çok yüksek arkadaşlar. Ekstra olarak da benim açıkçası bir de bir tahminim daha bulunuyor ki elektrikli tırlar, evet, gelme ihtimali yüksek mi derseniz evet, şu anda Avrupa'da oldukça popüler olan bu tırların bence oyuna gelme ihtimali oldukça da yüksek. Çünkü biliyorsunuz ki yani yakın zamandan beri açıkçası elektrikli araçlar popüler olmaya başladıkça oyunlarda da yine bizlere bunların etkisini görmeye devam ediyoruz. Yani Tesla Semi'den tutun da oyuna gelme ihtimali düşük ama bir ihtimal yeni Mercedes-Benz Actros E'ye kadar yine birçok marka modelli araçların elektrikli versiyonlarını gerçek hayatta görebiliyoruz ve oyunlarda da aynı şekilde bunların yansıtılmışını görme ihtimalimiz var. Devamında ise yine bunlar da artı otuz seçeneğin içine eklenebilir ama şöyle eklenebilir. Yeni bir tır çekicisi artı otuz güncellemenin içerisinde yüzde yüz ihtimalle bizleri bekliyor olacaktır. Zaten kesinleşen birkaç güncelleme bulunuyor ki kabin aksesuarları ve multiplayer güncellemesi yani ilk otuz güncellemenin içerisinde garanti olarak yine gelmesini beklemiş olduğumuz güncellemeler arasında bizleri. Gelin ve videomuzun sonuna gelelim. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize bakın hepinize. Görüşmek dileğiyle. Selamlar, Truckers of Europe üç yeni büyük güncelleme hakkında yeni bilgiler mevcut arkadaşlar. Öncelikli olarak videoyu geçmeden önce kanala abone olmayı ve bu tarz videolar için de yine videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum sizlere. Evet, herkesin beklemiş olduğu sonunda güncelleme tarihiyle ilgili artık netleşmiş bilgiler elimizde mevcut. Hemen videomuza devam etmeden önce öncelikli olarak bu kasamızı bu Actros tırımıza bağlamamız lazım ki bir önceki videomda zaten sizlere belirtmiş olduğum gibi toplamda artı otuz güncellemenin geleceğini sizlere duyurmuştum ve bunları yine bölme olarak yaklaşık beş ila altı ay içerisinde hepsinin tamamını getireceği bizlere söylenmişti. Şu an için Şubat ayı içerisinde gelmesi kesinleşen iki adet güncelleme yine bizlere sunulmuş olacak. Evet, yanlış duymadınız, Şubat ayında programlanan yaklaşık olarak iki adet güncellemeyi bizler görmüş olacağız. E, tabii ki de az mı derseniz şu an için oldukça yetersiz seviyede ama önümüzdeki aylara bakacak olursak muhtemelen şu anda çalışma sırası daha da artacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, Şubat ayı içerisinde programlanan bu iki güncellemenin ne olduğunu bilmiyoruz. Evet, muhtemelen hazır olan kabin aksesuarları veya yeni bir şehir haritası bizlere sunulacaktır diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi gelmesini beklemiş olduğumuz gerçekten çok fazla yenilik ve oyunda açıkçası görmesini istemiş olduğum Yeni tır çekicileri vesaire şu anda hala haber vesaire yapılmamış durumda. Ama ilerleyen zamanlarda tabii ki de sizlerle birlikte yeni haberler oldukça yine videomda yer vermeye çalışacağım. Yine sizlerin de beklemiş olduğu yeni güncelleme ile ilgili gelmesini istemiş olduğunuz özellikler veya yenilikler vesaire varsa dediğim gibi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın diyorum sizlere. Onun haricinde en çok dediğim gibi oyuna gelmesini istemiş olduğum yeniliklerden birisi elektrikli tır çekicisi. Evet, biliyorsunuz ki bu oyun Türkiye'ye yönelik değil, daha çok Avrupa'ya yönelik bir tır oyunu olarak bizlere sunuluyor. Aynı şekilde elektrikli tırların son zamanlarda popülerleşmesinin ardından yine ben Truckers of Europe üçte böyle bir yeniliği ilerleyen zamanlarda göreceğimizi düşünüyorum. Evet, yine dediğim gibi Şubat ayı içerisinde programlanan, yani beklemiş olduğumuz iki adet güncelleme şu anda mevcut. Ne zaman geleceği hakkında bir bilgi yok. Zaten iki haftadan kısa bir süre kaldı yeni bir aya geçmemize. Yani bu da muhtemelen önümüzdeki haftanın ilk günleri içerisinde bizlere yeni ilk güncelleme sunulacak. Bu da görselleriyle birlikte bizlere sunulan iç kabin aksesuarları olacaktır diye tahmin ediyorum. Diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Evet, kendinize bakın hepinize. Görüşmek dileğiyle. Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Truckers of Europe üç yeni büyük güncelleme hakkında konuşmuş olacağız. Evet, videoyu geçmeden önce kanala abone olmayı ve bu tarz videolar için de videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum sizlere. Öncelikli olarak bir önceki videomda sizlere duyurmuş olduğum yapımcıların paylaşmış olduğu artı otuz yeni güncellemeden bahsetmiştik. Ve bu güncellemeler arasında beklemiş olduğumuz yeni tır çekicilerinden tutun da yine multiplayer güncellemesi, kabin aksesuarları ve gelmesini beklemiş olduğumuz birçok daha yenilik de yine bu artı otuz güncelleme içerisinde bizleri bekliyordu. Aynı şekilde tarih olarak net bir tarih belirli değilken yine yapımcılardan ortalama olarak beş ila altı ay içerisinde yaklaşık olarak bahsetmiş oldukları bu otuz güncellemenin tamamının gelmesi yönünde. Ve dediğim gibi bu otuz güncelleme içerisinde kesin olarak beklemiş olduğumuz bazı kısımlar var ki yeni haritalar, yeni haritaların yanında ise beklemiş olduğumuz farklı animasyon grafikleri. Yani artık şu anda bu aracı kullanan adamın görmüş olduğunuz gibi animasyon grafiğini gerçek bir şekilde görmüş olacağız. Şu anda herhangi bir şekilde oyunda böyle bir şey mümkün değilken yeni ortak bir şekilde çıkartmış oldukları yeni kamyon oyununda bu güncelleme mevcut arkadaşlar. Ve aynı şekilde ortak bir yapım oyunu olduğu için de muhtemelen çoğu grafikler aynı şekilde bu oyuna aktarılmış olacak ve devamlı ise beklemiş olduğumuz yenilikleri bizler en yakın zamanda bu oyunda, yani Truckers of Europe üçte görmüş olacağız. Ekstra olarak evet uzun zamandır oyuna yeni bir tır çekicisi gelmiyor veya bununla ilgili herhangi bir duyuru yapılmamış durumda. E şu anda en çok popüler olan tırlara ve Avrupa bazında kullanılan tırlara bakacak olursak da oyun için gündemde olan Volvo'nun en son kasa olan F H modelleri yer almakta ki bununla gelme ihtimali oldukça yüksek ve Actros modelli tırlara da bakacak olursak da evet bu tırların oldukça yine oyun eklenme oranı çok yüksek arkadaşlar.
Ekstra olarak da benim açıkçası bir de bir tahminim daha bulunuyor ki elektrikli tırlar, evet, gelme ihtimali yüksek mi derseniz, evet, şu anda Avrupa'da oldukça popüler olan bu tırların bence oyuna gelme ihtimali oldukça da yüksek. Çünkü biliyorsunuz ki yani yakın zamandan beri açıkçası elektrikli araçlar popüler olmaya başladıkça oyunlarda da yine bizlere bunların etkisini görmeye devam ediyoruz. Yani Tesla Semi'den tutun da oyuna gelme ihtimali düşük ama bir ihtimal yeni Mercedes-Benz Actros E'ye kadar yine birçok marka modelli araçların elektrikli versiyonlarını gerçek hayatta görebiliyoruz ve oyunlarda da aynı şekilde bunların yansıtılmışını görme ihtimalimiz var. Devamında ise yine bunlar da artı otuz seçeneğin için eklenebilir ama şöyle eklenebilir. Yeni bir tır çekicisi artı otuz güncellemenin içerisinde yüzde yüz ihtimalle bizleri bekliyor olacaktır. Zaten kesinleşen birkaç güncelleme bulunuyor ki kabin aksesuarları ve multiplayer güncellemesi yani ilk otuz güncellemenin içerisinde garanti olarak yine gelmesini beklemiş olduğumuz güncellemeler arasında bizleri. Gelin ve videomuzun sonuna gelelim. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize bakın hepinize. Görüşmek dileğiyle.